Bir başka türlü görünüyor İstanbul. Küçücük çatı katındaki odamdan. Her akşam güneşin batışıyla sanki başka başka kızıllıklar vefalı bir sabırla kirli yüzünü gizlemeye çalışıyor bu şehrin. Geceler bir başka türlü örtüyor simsiyah perdesini kiremit kaplı sır vermeyen çatıların üzerine. Gece yarılarına kadar bir başka pencerede ışıklar hiç sönmüyor. Benim pencereme benzese de arkasındaki kesin ben değilim. Çatı katındaki odamda her gece değişmeyen tek şey içimi acıtan yalnızlığım. Öldürücü, yapışkan ve yılışık bir yalnızlık. Öyle ki damarlarımdaki virüs, ciğerlerimdeki nikotinmiş gibi çıkartıp atamıyorum içimden. Ne kadar çırpınsam da bir türlü kurtaramıyorum kendimi. Çatı katındaki odamda müebbet yemiş mahkum misali penceremden her gün ağlamaklı İstanbul'a bakıyorum.